Müşavirin geldiğini haber verebilirsiniz.
Sen kimsin?
Yakın korumam.
Sadece müşavir.
Korumam olmadan girmeyeceğimi biliyor olmanız gerekir.
Bırakın gelsin.
Sakin gençler.
İşte ayaklı kasam da geldi.
Biraz daha sıkarsan eli kırılacak. Beş parası kalacaksın.
Espri anlayışını sevdim.
Boris.
Memnun oldum. Boris. Buyurun. Ne içeriz?
Önce işimizi yapalım.
Mekanın fotoğrafını çekiyorsun.
Koruma refleksi diyelim.
Ben bir sürü koruma gördüm. Bence sen sıradan biri değilsin.
Şirket hedefin kıymetine göre koruma verir.
Şirketin senin gibilerle çalıştığını hiç duymamıştım.
Benim gibiler.
Eski askerlerle.
Bunu da nereden çıkardın?
Silah tutmayı çok iyi biliyorsun. Elindeki silahı sürdürtmedin. Mekanı kontrol edecek şekilde oturdun. Başka ne olabilir ki?
Bravo. Beni yakaladın. Daha önce kimse anlamamıştı.
Benim gözümden hiçbir şey kaçmaz.
Bu yüzden sana iş istiyorlar.
Onu sen mi buldun?
Verilere göre en iyi korumaların eski askerlerden çıkma olasılığı çok yüksek.
Eski olmak için fazla iyi. Wow. Wow. <laughs> Ben bu parayla Türkiye'nin yarısını havaya uçururum. Ne diyorsun asker? Fena fikir değil ha? Hemen geliyorum. Alo. Emanet bende. Havai fişekler hazır mı?
Patlamaya hazır.
Tamam. Yarın sabah 10'da Resort Otel'in arkasındaki depoda buluşalım.
Siyah bir VIP araçla geleceğim.
Her şey tamam. Bay Müşavir, şirket hizmetlerinizden ötürü size teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Ama ben parayı ISIS'e devretmek için emir aldım. Sizin ISIS olduğunuza emin olmadan soğuk cüzdanı ve bu şifreyi devredemem.
İSIS'i istediniz. İşte ben de karşınızdayım. Benim ISIS olduğuma inanmaktan başka çareniz yok.
Daha düzgün cevaplar vermeni tavsiye ederim.
Bir korumaya göre çok fazla konuşmuyor musun sence de?
Bilmem. Hiç fark etmedim.
Ama ben her şeyin farkındayım. Bence sen eski bir asker falan değilsin.
Ya? Neyim peki?
Bu sorunun cevabı şu masanın altında olduğunu düşünüyorum.
Bence kendini fazla önemsiyorsun.
Evet. Çünkü ben çok özel biriyim. Gücümle, zekamla, irademle. Tam manasıyla eşsiz.
Aksine bir zavallısın. Gücü masumlara yeten, aciz, karaktersiz, zavallı bir yaratıksın.
Öyle mi? Sen kimsin peki?
Bence çoktan anladın.
Türk istihbaratı.